Ev Tekstili Birlik Platformu bu kez akşam yemeğinde TETSİAD üyeleri ve birbirinden değerli Ankaralılar Crowne Plaza Otel'de buluştular. Efendim şu anki misafirimiz de Sayın Oğuz Küçük. Sayın Küçük'e de mikrofonu uzatmak istiyorum.
Merhaba, hayırlı akşamlar. Ee, TETSİAD davetine icap etmek gerekti. Yalçın abi çağırdı. Ee, memnun oldum, güzeldi. Ee, projeler çok iyi, e, vaatler çok iyi. İnşallah başarılı olurlar bu yolda. Hayırlısı neyse de olsun.
Efendim teknoloji ilerliyor, zaman hızlı akıyor. Dolayısıyla bunun paralelinde sektörümüzün çabucak kalkınması ve şahlanması gerekiyor.
Evet. Doğru.
Dünya genelinde geri kalmamamız gerekiyor. Sıralamada ne kadar da ikinci gibi gözüksek de bu sektöre sahip çıkmak gerekiyor.
Evet. İnşallah şimdi gençler daha gümbür gümbür geliyor. Kendi kızım da çocuklarım da sahip çıkmaya çalışıyor. Ee, proje yurt dışına göndereceğimiz bedelsiz ürünler çok iyi. Ee, beğendim projeleri. İnşallah muvaffak olurlar. İnşallah başarılı olurlar. Allah hakkımızda hayırlısı neyse onu versin. İnşallah da memnun oldum. Kalabalıkta e, herkesle gördük. Tabii buraya gelmeyle vizyonlar değişiyor, düşünceler değişiyor. Ne yapmamız gerektiği değişiyor. Kabuğumuzdan çıktığımız gibi oldu herhalde.
Ufuk Ocak, evet Ufuk Ocak ve e, sevgili heyeti efendim amaçlarına ulaştılar diye düşünüyorum.
İnşallah başarılı olur.
Ufuk Ocak'a ne diyelim? Yolu açık olsun diyelim.
Valla Ankara'nın evladı, Ankara'ya da değer veriyor. Ankara'da da yetişmiş, Köyceğiz'den de gelmiş. E, unutmamış da ziyaretleri de oldu. E, başarılı olacağını zannediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Temelden geldi. Ben teşekkür ederim. E, başarılar diliyorum tekrar hem Yalçın Bey'e hem TETSİAD üyelerine. İnşallah yollar açık olur.